Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'nın değerli bürokratları, ilgili kurumlardan gelen arkadaşlar, bu saate kadar emek veren meclis emekçileri ve bizi izleyen halkımıza iyi geceler dileyelim. Bu ilerleyen saatlerde ben de trafik ağırlıklı olmak üzere birkaç konuyla ilgili buradan görüşlerimi ifade etmek isterim. Şimdi her konuşmamda olduğu gibi olabildiğince veriye dayalı, belgeye dayalı ve ondan sonra da kendime göre yorumları yapacağım bir ifade silsilesi öngörüyorum. Şimdi önce birkaç rakam vereyim. Lütfen dikkat buyursun bütün kamuoyu. Çünkü son iki yıldır, yani Erhan Bey'in bakanlığının olduğu son iki yıldır, üç yıl mı oldu bakan olalı? Ama son iki yılda trafikte, ölümlerde rekor üstüne rekorlar yaşıyoruz. Geçen sene, yani iki bin yirmi üç yılı içerisinde tam kırk yedi can kaybettik. Bu yılın Aralık ayının on birine kadar, yani bugüne kadar da kırk yedi kişi kaybettik. Umarım ki bu son olur. Bu son ve otuz bir Aralık'a kadar bu kırk yedi rakamı daha da yukarıya çıkmaz. Bu vesileyle herkese yollarda dikkatli araç kullanmasını, yayaysa ona göre hareket etmesini, yani kendini korumasını salık vermek isterim. Çünkü gerçekten de ülkemizde trafikte ölüm rakamları inanılmaz boyutlara geldi. Son on yılın rakamlarına baktım. Son on yılda değerli arkadaşlar, iki bin on beş yılında yirmi sekiz kişiyi, iki bin on yılında, on altı yılında otuz altı kişiyi, iki bin on yedide otuz yedi kişiyi, iki bin on sekizde yirmi dört kişiyi, iki bin on dokuzda yirmi, otuz kişiyi, iki bin yirmi yılında yirmi yedi kişiyi, iki bin yirmi birde otuz üç kişiyi kaybetmişiz ve son iki yılın rakamları iki bin yirmi iki yılında rakam yirmi dört, e, Covid kapanma vesairenin de iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki rakamlarında etkisi vardır elbette ama, e, biz son iki yıldır trafikte gerçekten dehşet bir noktaya geldik.
iki bin yirmi üç kırk yedi, iki bin yirminin, iki bin yirmi dördün bugüne kadar on bir Aralık tarihine kadar kırk yedi ölüm. Tabii bu noktaya nasıl geldik? Neden bu kadar büyük sayılarda insan kaybediyoruz? Bunun ciddi bir analizinin yapılması gerekir. Bir kere evet nüfus arttı, evet araç sayısı arttı. Evet her yıl on üç on beş bin yeni ehliyetli sürücü yollara katılıyor. Bakanın verdiği bilgilere göre, Trafik Dairesi'nin verdiği bilgilere göre. Yine her ay üç bin dört bin civarında yeni araç, yeni plakalı araç yollara çıkıyor. Tam rakamları da verebilirim ama e, tekrara girmesin diye e, söyle, söyleyeyim. Yani iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz ortalama iki bin sekiz yüz yetmiş dokuz yeni araç piyasaya giriyor. E, bu da yılda otuz dört bin beş yüz civarında yeni araç demek. on altı bin beş yüz kırk sekiz yeni ehliyet başvurusu yapılıyor yılda ortalama verilere göre. Bunlar tabii ki e, yollardaki kalabalıklığı da, trafik sıkışıklığını da, belki trafik kazalarındaki artışı ve can kayıplarını da bir yere kadar izah eder. Ama yeter mi? Yetmez. Neden? Çünkü bunu ilk defa söylemiyorum. İlgili daire müdürüyle de yüz yüze de konuşmuştuk. Ama buradan iki bin beş iki bin yirmi beş yılında ne olur trafikle ilgili ya bir şey yapın ya bir şey yapalım ve bu facianın, bu korkunç rakamların daha da yukarıya çıkmasını ve trafikte yakınlarını yitirenlerin ocağına ateş düşmesini olabildiğince aşağıya çekelim. Şimdi Avrupa Birliği uzun yıllardır bir hedefe doğru trafikte ve yol güvenliğinde, trafik ve yol güvenliği kavramını da ikisini birlikte kullanalım lütfen. Trafik ve yol güvenliğinde Avrupa Birliği Vizyon sıfır hedefiyle iki bin elli yılına kadar ölümlü kazaları sıfırlama hedefi koydu. Bu hedefle, hedefe, ara hedeflere çok büyük oranda ulaşılsa da hedefler tutturulamıyor. Tutturan devletler var, ülkeler var, iyi gidenler var, iyi gitmeyenler var. Ama bir hedef var, bir vizyon var ve bu vizyon çerçevesinde atılan adımlar var. Her şey, bütün trafik ve yol güvenliği ile ilgili ne karar alınırsa, ne yasa çıkarsa, hangi yol yapılırsa, Tüm bunlarda bir önceden planlanmış, adım adım gidilen bir vizyon var. Sadece Avrupa Birliği değil, Erhan Bey Avrupa Birliği'ne çok sıcak duran bir siyasi gelenekten gelmeyebilir. Ama Türkiye'de de var aynısı. Adını da söyleyeyim de not alsın kendisi de. Vizyon sıfır. iki bin ellide vizyon sıfır demiş. Avrupa Birliği sıfır ölüm vizyonu. Türkiye, e, Türkiye özür dilerim, Avrupa Birliği vizyon sıfır, Türkiye Cumhuriyeti de sıfır ölüm vizyonuyla e, iki bin elliyi hedeflemiş. Bir hedef koymuşlar. iki bin elliye geldiğimizde sıfır ölüm hedefi. Peki bizde vizyon nedir? Özür dilerim ama bizde de vizyon sıfırdır. Çünkü bir vizyon haritası yoktur arkadaşlar. Vizyon çalışması yapılmazsa, hedefler önünüze konulmazsa, bugün örneğin yaşlı biri son günlerde iki tane yaşlı kaza yaptı diye yaşlıların ehliyetiyle oynayalım dedi Erhan Arıklı. Bu mudur çözüm? Baktınız mı yani istatistiklere, yaş oranlarına göre hangi yaşlarda daha çok kaza yapılır? Yani altmış altmış beş yaşın ya da altmış beş yaş üstünün yaşlı kategorisine girdiğini siz nereden ortaya çıkardınız? Baktınız mı Dünya Sağlık Örgütü yaşlı yaşını nasıl? Avrupa'da nasıl olduğunu ben Sayın Bakan anlatayım ben de siz cevap verirsiniz. Çünkü aynı şeyi söylemiyoruz. Yani bugün bir şey oldu. Yani örneğin işte trafik lambalarıyla ilgili bir şey oldu. Vay o trafik lambalarını halledelim. Yarın bir genç kaza yaptı. Vay gençlere acaba ne yapalım da. Yani bunlar palyatif, panik içinde, hiçbir temeli, altyapısı, bilimsel dayanağı olmadan yapılan işler. Benim itirazım budur. Ve bunu da içtenlikle söylüyorum. Bu toplumun böyle vizyonerlik, ondan sonra işte misyon çalışması gibi çok bir alışkanlığı yok maalesef. Ama bakın, gerek Avrupa Birliği'nin gerekse Türkiye'nin kendi koşullarına göre tabii ki her ülkenin uyarlayacağı metinler var. Ve geçmişte Avrupa Birliği vizyonu bu ülkede Avrupa Birliği Koordinasyon Merkezi'nin o dönem trafik dairesi de yoktu. İlgili birimlerle ayrı ayrı trafik müdürlüğü, işte efendime söyleyeyim Karayolları Dairesi, işte pasa, nedir ehliyet birimi, araç kayıt, bunlarla birlikte yürüttüğü belediyeler, bunlarla birlikte yürüttüğü çalışmalar vardı ve bir vizyon vardı. iki binli yılların işte ortalarından itibaren. Sonra bu vizyon unutuldu. Şu anda vizyon sıfır. Bu vizyon sıfırla işte kırk yedi kişi ölür. Umarım ki daha fazlası Artmaz, daha yukarıya çıkmaz. Çünkü değerli arkadaşlar, her neredeyse her ocağa ateşin düştüğü, insanların bir ömür boyu ölenlerinin arkasında yas tuttuğu, karalara büründüğü bir dönüm noktasıdır ölümlü trafik kazaları. Bir milattır o aileler için. Dolayısıyla trafiği sadece ve sadece polis denetimi ile halledecek, cezaları ağırlaştıracak da halledecek, yaşlılara ehliyeti iptal edecek de halledecek zannederseniz yanılırsınız. İşte o metinlerde çok açık ve net olarak altyapınız, trafik eğitiminiz, ehliyet verme ve alabilme süreçleriniz, araç muayenesi, yollarda tartınızdan itibaren her türlü tertibatınız, sinyalizasyon sisteminiz, aydınlatmanız, çizginiz vesaireniz. Bu konularda uzman insanlar vardır. Bu ülkede de trafik mühendisliği diye bir bilim dalı vardır. Biz ne olur artık hem kendi insanımıza hem de bilimin ışığına sığınalım trafikte. Başka sığınacak bir liman görmüyorum ben Sayın Bakan, değerli arkadaşlar. Bunlar da dikkat ederseniz eleştiri olsun diye değil, ortak akılla dünyada birçok ülkenin uyguladığı, kimisi dediğim gibi başarıya, başarı hikayesi yazamamış olabilir veya önce başarısızlık sonra bir başarı yakalamış olabilir. Ama yapılan uygulamaları biz o know-how'ı, o bilgi birikimini, kendi insanımızın bilgi birikimini, kendi insanımız dışındaki, dünyadaki bilgi birikimini buralara taşımakla mükellefiz. Dolayısıyla ben iki bin yirmi beşin trafikte acil durum yılı ilan edilmesini öneriyorum. Trafik açısından acil durum ilan edin. Komite aşamasında da söyledim. İlgili bütün paydaşları ve o know-how'ı oraya taşıyabilecek insanlarımızla ve başka ülkelerden insanlarla, expert, uzman insanlarla bir vizyon çalıştayı yapılmalı ve bu savsaklanmamalıdır. Aksi takdirde her trafik kazasının ardından acı dolu sözler, polis kayıtlarına düşülen aşırı sürat, alkol, dikkatsiz sürüş üçleminin dışına çıkmayan, Neden sonuç ilişkisi, yani bilimin birinci adımı olan neden sonuç ilişkisine dayalı olmayan, ne oldu da Facebook'ta dolanıyordu bir sürücü? Niçin o noktaya geldi? Evet, görüyoruz, farkındayız. Dikkatsiz sürüş dediğinizin çoğu artık cep telefonuyla konuşmalar falan da değil. Sosyal medyada dolanan insanların yaptığı kazalar çoğu polis kayıtlarına dikkatsiz sürüş diye geçer. Yok, bence dikkatli olarak Facebook'a veya işte sosyal medyaya bakıldığı için o bir esas dikkat edilmesi gereken direksiyona ve araç kontrolüne özen gösterilmediği içindir ki bunlar oluyor vesaire. Uzatacak değilim. Şimdi tabii bunlar önemli. Ben size bir rakam daha vereyim. Belki daha bakanın eline ulaştığında ya da Ahmet Bey'in eline ulaştığında bunları kamuoyuyla da paylaşırlar ama ben e, elde edebildiğim iki tane bilgi var. Sizin geçen haftalarda yaptırdığınız karayollarındaki geçen araç sayısıyla ilgili bir sayım yaptınız. Bunu açıkladınız. Veriler varsa elinizde benimkilerle bir e, şey yapalım, uyuşturalım bakalım. Bendeki rakama göre Sıla Hanım, Ayşegül Hanım, bakın. En yoğun yollardan bir tanesi olan Çatalköy-Girne arası yol ki o yoldan e, kimse geçmek istemiyor artık. İtfaiyele, itfaiye ve ambulanslar geçemiyor. En kötüsü acil durum nedeniyle e, gitmesi gereken görevliler ulaşamıyor. İnsanlar işine, okuluna, evine ulaşamıyor. Bakın bendeki bilgiye göre Girne-Lefkoşa yolunun, ana yolu diyeceğim ama yani ana yol da değil ama yolu diyelim. Final Üniversitesi önünde on günlük araç sayısı toplamı, günlük ortalaması kırk sekiz bin, özür dilerim kırk üç bin olarak sayılmış. Dediğim gibi bu bendeki informal bilgiler. İlgili bakan bu rakamları açıklar umarım. kırk üç bin. Şimdi ben bunu tabii ortalama kırk üç bin dendiğinde eh yirmi dört saat üzerinden hesap yapıldı herhalde. on gün boyunca. E bunun pik saati var. Yani yoğun saati var. Sabah saatleri, öğlen saatleri, akşamüstü saatleri. Bir de gece saatlerinde, geceden sabaha olan daha seyrek saatleri var. Ama farz edelim ki hepsi bu yirmi dört saatin hepsi de eşittir. Bilir misiniz dakikada, özür dilerim saatte kaç araba geçiyormuş Final Üniversitesi'nin önünden? iki bin araca tekabül eder. Özür dilerim.
E, nerededir? bin yedi yüz doksan bir araca işte iki bin değil de bin yedi yüz doksan bir. Bir bilgi daha, bu da e, Gönyeli Çemberi ile Lefkoşa arasındaki yolda yapılan, yine aynı mantıkla yapılan e, sayımda kırk sekiz bin araç geçtiği ortalama tespit edilmiş. İşte burada da tam iki bin araç geçiyor saatte. Saatte iki bin araç geçiyor. Şimdi bu veriler, evet bu verileri, bu istatistiki verileri artırmak ve hem trafiğin yoğunlaştığı yerleri, trafik akışkanlığını sağlayabilmek adına oralara bakmak, sinyalizasyon sistemi, yeni yol projeleri ve başka ne yapılacaksa, ama aynı zamanda bu rakamlar bize bu ülkenin nüfusunun öyle ilan edildiği kadar düşük olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla biliyorum ben, yani ilgili bütün daireler bu planlamaları yaparken e, nüfus verileri düzgün olmadığı için e, doğru düzgün bir hesaplama yapamıyorlar. E, diğer taraftan e, hükümet programına da baktım. Yani işte üç üç buçuk sene önce Ünal Bey'in kurduğu hükümetin programına karayollarında standart yükseltilecekti. Dabella standardı da dahil olmak üzere Serhat Bey. Trafik eğitimleri sıklaştırılacaktı. Halbuki trafik eğitim parkı bile uzun süre kapalı kaldı. Az önce e, Fazilet arkadaşım e, sabit trafik kameraları cezalarıyla ilgili kısma değindi. E, ben de bir e, parantez içinde bilgi vereyim. Çünkü o kameraların geliriyle dönüyordu. E, Trafik Eğitim Parkı'nın çalışanlarının e, oradaki e, ödenekleri. Dolayısıyla orası bile kapatıldı. E, trafik sabit radarlarından elde edilmesi gereken yüz milyonlarca T L'lik para toplanamadığı gibi tam otuz dört ay boyunca, yani Ocak iki bin yirmi üçten Ekim iki bin yirmi dörde kadar bu e, tespit edilen cezalar dağıtılmadı. Çünkü ihaleye çıkılmadı iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi dördün ortalarına doğru bir ihaleye çıkıldı. Sonra ihaleye itirazlar geldi. Rekabet kuruluna gitti. Ekim ayında nihayet bağlandı ihale ama ihalenin e, hitam tarihi, yani bitiş tarihi aralığın sonu. E, dolayısıyla iki aylık bir ihale süreci. Tam iki yüz bin tam demeyelim iki yüz bin civarı dağıtılmamış ceza var. Ben bunu defalarca gündeme getirdim. Konu Sayıştay'ın da önündedir ve Sayıştay raporunu hazırla, hazırlama aşamasındadır. Dolayısıyla bu tahsil edilmeyen miktarlar bir, ikincisi insanların birikmiş cezaları nasıl ödeyeceği ve bunların ceza puanlarına nasıl yansıyacağı topluca geldiğinde Serhat Bey'e mesela on tane ceza birden hop ehliyeti de alacaklar Serhat Bey. Yani sadece parayla olmayacak bu işin çözümü. Dolayısıyla e, geciken adalet, adalet olmadığı gibi geciken ihale de ihale değildir. Geciktirilen ihale de ihale değildir. Çünkü daha önce de söyledim. Erhan Bey ansızdan aklı keser gider biriyle görüşür, getirir der ki ben bu işi bunlara vereceğim. E, ihale e, hak getire. Ama sonra vazgeçer başka bir firma bulur. İsimlerini de veririm yani biri Aselsan sonra Radarsan. Şimdi bilmem başka e, yumurta var mı?
Özel firma mı?
Nasıl?
Özel firma mı bunlar?
Özel firma olup olmadığını ben söylemedim. Bir özel firma lafı çıktı mı ağzımdan?
E tamam yani sanki ihalesi birilerine peşkeş çekiyor manasında konuşuyor.
Geçen hafta bütçede Türk Hava Yolları'nı özel şirket ilan ettin. Ben Türk Hava Yolları'nı bile ilan et, e, ikna edemediniz. Ucuz uçuş yapasınız. İç hat yapasınız. İkna edemedik kardeşim özel şirket dedin. Gözümün içine baka baka. E git bir daha bak bakayım. Türkiye, Türk Hava Yolları deyince Serhat Bey ne anlar? Kamu ortaklığıdır. Dolayısıyla Aselsan,
Gerçekten enteresan. Vallahi.
e kaç saattir sinir olmadın yani şimdi bana sinir oluyorsun yani çok, çok güzel şeyler söylerim halbuki.
Ha, güzel şeyler söylüyor da bazen de çok yanlış şeyler söylüyor.
Yani
Yani Türk Hava Yolları borsaya açık bir şirket.
aç aç da kayıtlara geçsin.
Boş ver.
Ha, boş ver. E çünkü Türk Hava Yolları'nın özel hisseleri de olabilir. Ama
E ne olacak, adam diyor ki ben özel şirket şey, hissedarlarıma da sorumluyum diyor.
e varlık fonu kime bağlıdır ya Allah aşkına? Şimdi burada Türkiye'nin sermaye yapısını konuşacağız. Kime <laughs> bağlıdır Allah aşkına? Yani dolayısıyla bu gibi niyetlerden dolayı, ama bakın ben işin o kısmında değilim. Tekrar edeyim. Ben giden canların e, acısını yaşıyorum. Siz de, siz de buna ara ara yanlış şeyler söylemem.
Güzel şeyler söylüyorsun ama arada yanlış şeyler söylüyor. Söylüyor.
Söyle, senin iddiandır o. Ben de diyorum ki trafikte gelin gereğini yapalım. Kardeşim bu Fırtına arkadaşımız yıllarca ehliyet e, müfettişi olarak çalıştı. Bu işleri iyi bilir. O trafik radarlarının mantığı insanları caydırmaktı. Ralli sürme niyetinde olanlara ha buraya geldiğinde en azından kavşak var, bilmem işte viraj var, yavaşla kardeşim, yavaşlamazsan ceza ödeyeceksin deyip caydırmaktı. E şimdi siz iki sene boyunca o radarları kapatırsanız ya da dağıtmazsanız cezaları, insanlar da Özür dilerim ama ralli yapmaya devam eder. Sadece para kaybetmedik, can da kaybettik. Özür dilerim. Böyle oldu. Niçin? Çünkü caydırıcılığı ortadan kaldırılmış oldu. Bunları defalarca anlattık. Sayıştay raporu çıkınca zaten e, onu hep birlikte göreceğiz. Şimdi trafikle ilgili daha fazla uzatmaya gerek yok. E, bu çağrıyı umarım ki e, alırsınız ve trafikte acil durum yılı ilan edersiniz ve ilgili e, paydaşlarla yapacak, yapılacak çalışmalarla, çalıştaylarla bir vizyon, sıfır vizyonumuzdan artık bir e, trafik yol güvenliği vizyonumuz olsun. Aksi takdirde bu rakamlar artmaya devam edecek. Şimdi birkaç konu daha söyleyeyim. Planlama İnşaat Dairesi size bağlıdır değil mi? Kapattınız. Ne bileyim pandemi hastanesinden tutun da Ercan'a kadar, şimdi külliyeye kadar Planlama İnşaat Dairesi bunları ne zaman devralacak? Biraz sonra bize açıklarsınız. Alacak mı? Almayacaksa o zaman Planlama İnşaat Dairesi'nin fonksiyonları ne, ne kaldı? Hangi fonksiyonları kaldı? Onları bize anlatın ve bu ülkede vize sisteminin, Mühendis Mimar Odaları Birliği'ndeki vize sisteminin bypass edilmesi ve onu bırakın, bazı projelerde, devlet projelerinde oradan vize gerekliliği olmasa bile Planlama İnşaat Dairesi'nin kontrolünde olması gerektiği yasalarda yazarsa bunu uygulamakla mükellefsiniz siz de, ilgili birimde. Çünkü bu işlerde yani her gün yok yasa gücünde kararname çıkararak bilmem e, grev yasaklayacaksınız sivil havacılıkta. Üstelik de bunu yapmak için de e, bin bir türlü oyun çevireceksiniz ve ondan sonra da yap, değiştirdiğiniz kendinizi meclis yerine koyduğunuz hükümet olarak e, yasa değişeceksiniz. E o zaman yarın ben korkarım, yarın ansızdan siz isimleri iptal ediyorum. Ben Sami'nin adını Ahmet'e çevirdim yasası da yapabilirsiniz yani yasa gücünde kararnameyle. Yapabilirsiniz. Siz kendinizi çünkü e, bilmiyorum oturduğunuz makamların güç zehirlenmesinden midir nedir? Toplu iş sözleşmesine el attınız. Grev referandum hakkına el attınız. Belediyelerin toplu sözleşme haklarına el attınız. Döndünüz sivil havacılıktaki grevi de uyduruk bir yasa gücünde kararnameyle değiştirdiniz. Halbuki Sivil Havacılık Dairesi'nin defalarca anlattığımız talepleri vardır. Orada bin bir türlü, her türlü imkanı verdiğiniz, her gün af çıkardığınız T N T şirketinden daha yeni itfaiye aracını aldın mı? Almadın. Külüstür bir itfaiye aracı var orada. yüz elli tane güvenlik görevlisi koyduyduk. Daha geçen sene yaptığımız teşkilat yasasına, sivil havacılığın yüz tane polis koyduk, yüz tane polis gönderdi teşkilat. Ondan buldu, bundan buldu, yolladı kadro eksikliğine rağmen. Döndü yetmedi polis okulu, T N T'nin gönderdiği bu elemanları yetiştirdi, yetiştirdi. Gittiler, üç gün çalıştılar, kaçtılar. Üç ay çalıştılar, kaçtılar. Şu anda otuz beşin üstünde güvenlik görevlisi yoktur orada. Sivil, sivil, yani T N T'nin sağlaması gereken teşkilat yasasındaki yüz elli kişi yerine otuz beş kişi çalışır. E, niçin zorlamazsınız? Da bütün yük polisin ensesine biner ve orada ekstra güvenlik zafiyeti oluşur. Bakın tarihe geçtik. Yani özür dileyerek hatırlatırım ama dünyada valiz bandının üstünden valiz çalındığını Ahmet Savaşan bile duymadı hayatında. Duydu mu? Duymadın. Bak o da duymadı. Yoktur çünkü dünyada. Bir daha olmasın diyoruz ama e, işte senin açtığın boşluklardır bunlar. Yani oradaki işletme kurallara uymayacaksa, üstüne düşeni yapmayacaksa, elektrik panosunu bu ülkenin elektrik sistemine uygun hale getirip de vizesi, gerekli izinleri al, almayacaksa, ama almadığı halde siz ona şantiye elektriğini de bilmem nereden bilmem nereye düşüreceksiniz de normal tarifenin altında bir fiyata vereceksiniz. E tabii ki bu bir devlet ortaklığı ya da yap işlet devret modelindeki bir işletmeciye ben istediğimi yaparım havası algılattırır. Nitekim ne elektrik kurumunun borcunu öder, kabul de etmez, ne vergi borcunu öder. üç yüz otuz milyonda K D V borcu varmış, işte Maliye Bakanı'na sorduk, komitede de öğrendik. Ama ona da itiraz edecekmiş, yapılandıracakmış. Her iki ayda bir de, her ay pardon, vergi affı çıkarırsınız, affedersiniz. Ondan sonra da diyeceksiniz ki biz işimizi tamam yaparız. Ya işinizi zaten tamam yapsanız biz burada çıkıp teşekkür ederiz diyecektik size. Yapın, düzgün yapın, teşekkür edelim. Düzgün yaptığınız işlere de teşekkür ediyorum ben zaten. Arkadaşlarım da ediyor. Geçen sene de söyledim, bir daha söyleyeyim. Bu bütçede pek gündem olmadı. Evet, uzun yıllar sonra e, e, engelli istihdamı yaptınız geçen sene. Teşekkür ederim. Ben engellilerimizin yıllarca istihdam imkanı bulmayan engellilerimizin iş bulabilmeleri bizim için, toplum için bir artıdır. Evet, doğru şeyleri elbette ki öveceğiz. Ama bunlar olmuyorsa beş değil on beş defa söylüyoruz ve gene bir şey değişmiyorsa sanki biz boşuna konuşuyoruz. Kardeşim yüz elli kişi güvenlik sen bulundurmak zorundasın. Halbuki bütün vardiyaları sen otuz beş kişiyle şimdi nasıl çevirin? Nasıl çevirin? Neyden? E polis desteğine, onu söyledik Hasan Bey, sen kaçırttın dersin yarısında geldin sen. Dolayısıyla yüz polisi koyacaktık teşkilat yasasına göre. yüz tane polis gitti oraya, gıt kanaat kadrosundan toparladı ama ilgili şirkete gıkını çıkaramıyor beyefendiler. O yüzden bunlar olması gereken işler değerli izleyenler, değerli arkadaşlar. Ee, ben daha fazla uzatmayacağım ama bir de soru sorayım. Ne oldu da yetmiş dokuz proje yaptık Bayındırlık Bakanlığı olarak dediniz ve sanıyorum şeyde de var. Ee, faaliyet raporumuzda da var ama komitede de bu konuyu siz kendiniz söylediniz. Maliye bizi, bize sadece yirmi dördünü onayladı dediniz. Ne oldu, kavgalısınız Özdemir Bey'le? Biz bile kavgalı değilik. Siz ne için geçinemezsiniz? Yani sadece üçte birine onay aldınız, yoksa projeleriniz mi yarım yamaladı da ondan mı e, kabul etmedi Maliye Bakanlığı? Kim reddetti? Buyurun onu da açıklayın. Teşekkür eder, saygılar sunarım.